Takvimimize bir bakalım. Bugünkü oyunun adı Pinpon. İşte bu zor olacak. Masa. <laughs> Pekala. Ha. Ha. Pimpon ne güzel bir egzersiz oldu. Merhaba tembel kasaba, tam yaşanılası bir yer. Robbie hep rezil işler peşinde ve Sportaküs işi çözer. Stephanie daha yeni, hemen dost oldular Ziggy'le. Pixel, Cimricik ve Trixie ile onlar gerçekten eğlenecekler. Başladı bile yeni gün, tembel kasaba artık uyan. Her şey tam tersi bu kasabada ve macera yanı başında.
Sportaküs oyuncakları kurtarıyor.
Aa, aa, çiçekler ne güzel açmış. Kuşlar şarkı söylüyor. Kelebekler de kelebeklik yapıyor. Benim spor kutum da burada yanımda. <laughs> Bayan Busybody kim bilir ne kadar şaşıracak. Evet, dışarıda bir şeyler yapmak için mükemmel bir pazar günü.
Evet, mükemmel bir gün. Hiçbir şey yapmamak için.
<laughs>
Ah, ay, ah, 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 ah.
Stingy hadi atsana.
Seni doğru mu anladım? Beyzbol topumu sana doğru mu atıyorum?
Ama atmazsan ben de vuramam ki.
Ah, sen topumu almaya çalışıyorsun.
Stingy.
Aha, ama sen benim zekamı asla ya, o, yenemezsin. Ay kafam. Ah, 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 ah.
Ben de oynayabilir miyim? Ben de, ben de oynayabilir miyim?
Ama tek bir tane sopa var ve tek bir tane top.
Aa. Aa. Aa, tamam, ben yakalayıcı olsam lütfen, lütfen.
Ama Ziggy eldiveni yok ki.
Ha? Evde olacaktı. Gidip hemen alayım.
Ha?
<laughs>
Ah.
Pekala Stingy.
Hı?
Oynayalım.
Benim topumla mı?
Evet Stingy.
Ama pislendi. Görmedin mi? Yere düştü. Her tarafa pislik oldu.
Önemli değil.
Ay peki. Ama yumuşak vur lütfen. Çok nazik ol. Tamam.
Ah, Milford, öyle heyecanlıyım ki bana nasıl bir sürprizim var çok merak ettim.
Ha, bir dakika bekle.
Çok heyecanlıyım, çok.
Ah, geliyor işte. Tadam.
Ah, satranç mı?
Hmm.
Bu bir spor mu?
E, tabii ki öyle. Zihinsel bir spordur bu.
Aa, evet. Peki, beyaz parçalar bende o zaman. Oyuna ben başlıyorum. E ikiden çıkalım ve doğru E üçe.
Hı? O, e, güzel bir ilk hamle oldu. Ama uyarıyorum, ben satranç ustasıyımdır. Ha, biraz uzun sürebilir, o yüzden de getirdim. Güneş kremi.
Evet, alabilir miyim?
E tabii alabilirsin.
Of aman. Hava iyice ısındı.
Evet.
Ha.
Bugün hava çok güneşli.
Hı.
Güneş kremi sürsek iyi olur.
Hı hı.
Çantamda olacaktır.
Oh, evet, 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 evet. Çok iyi fikir. Ha, biraz da bana ver lütfen. Bana da ver lütfen, lütfen.
Tabii, gel.
Hadi, hadi. Hı. Ee, biraz daha.
<laughs> Tamam.
Birazcık daha. Şöyle küçücük, ufacık biraz daha.
<laughs> Stingy, bu kadar krem çok fazla olmadı mı?
Hadi, hadi. Yüzüme birazcık süreceğim. Sonra kalanını da cebime koyacağım. Başka zaman kullanacağım.
<laughs> Tamam.
Ha, şunları cebime koyayım. Cebime. Evet, evet. İşte böyle. Ha. Hı. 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 Hı.
Evet, hadi oynayalım.
Ha, pekala. Ben de sopamı alayım bari.
Ben hazırım.
Ay, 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 hazırım. Ay, kayıyor bu.
<laughs>
Ha, ellerim çok fazla kremli sanırım. Ha, peki bu mümkün mü? Bir şeyin çok fazlası olur mu? Ha, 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 neyse ben sopamı alayım. Ha, evet.
Çok hızlı fırlatacağım. Kendini hazırla.
Tamam hazırım. Bir, iki, üç. Oy. Ah,
Top gitti.
ah, çok hızlısın.
Birinin başı dertte.
Aa, bu ses de nedir?
Aa, uçan beyzbol topu.
Oh, oh.
Ha.
Ah, oh.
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 Ha. O. <laughs>
Oh.
Oo.
İşte geldi.
Oo.
<laughs> Bu da sonuncuydu.
Aa, teşekkür ederim Sportaküs.
Bir şey değil.
Hmm. Aha. Şahmat.
Oh.
Ben kazandım.
Hmm.
Oh. Oh.
Ben, ben, ben artık gideyim. Hoşça kalın.
Bir şeyler yap.
Ah, Bayan Busybody, çok üzgünüm. Havlu vereyim mi?
Ha, güzeldi.
İşte bu.
Hop. <laughs> Hop. Ha, ha,
Çocuklar, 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 beyzbol eldiveni hiçbir yerde bulamadım.
ha, ha.
E, bu yüzden de...
Ha.
E,
Önemli değil Ziggy. Çünkü biz de şimdi badminton oynuyoruz.
badminton harika, ben de oynayabilir miyim?
Üzgünüm. Sadece iki tane raketimiz var.
Oh, öyle mi?
Hı.
E, peki, e, tamam. E, e,
Şu an servis çizgimde dikiliyorsun.
ah, e, üzgünüm,
Hmm.
Hı.
sonra görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
Evet, hazır mısın?
Evet.
Tamam, bu kez A'dan yukarı atmaya çalışacağım. Bir, iki, üç.
Ha, merhaba Sportaküs.
Çocuklar, topunuzu buldum.
Ha.
Ah, <laughs> sağ ol.
Ah, ah, iyi de artık ihtiyacımız yok ki. Badminton oynuyoruz. Hı.
İyi de Ziggy neden oynamıyor?
Aa, şey, çünkü Ziggy'nin raketi yok.
Ya.
Hı hı.
Ziggy, neden diğerleriyle oynamıyorsun?
Evet. Benim hiç oyuncağım yok ki oynayayım. Ben oynayamıyorum.
Hmm.
Ah.
Beni bilirsin. Oyuncakları severim.
Evet.
Hava gemimde bile bir sürü oyuncak var.
Öyle mi?
Ama bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Oynamak için oyuncak şart değildir.
Ne, öyle mi? Ama ne demek bu?
<laughs> Bak göstereceğim.
Ha? Aa.
Hadi kalk, hareketlen.
Ne?
Çok eğleneceğiz, bekle ve gör. Bir şeyin yok deme çünkü her şeyin var. Bir bakmışsın topun bile var. Yapılacak ne kadar çok şey var. Hadi zıpla, çılgın gibi sağa sola. Hadi çırp eli, hareket etmek mutlu eder. Her şeyi başarabilirsin, bil bunu. Durma hiç, zıpla. Hadi.
Aa.
Hadi durma, dans edelim. Yerinde durma, enerji dolusun. Yapılacak ne kadar çok şey var.
Aa.
Hadi koş koş.
Aa.
Önce hızlı, sonra yavaş. Hadi twist yap. Baştan aşağı iyice sallan. Her şeyi başarabilirsin, bil bunu.
Evet.
Durma hiç, hadi.
E, tamam. E, tamam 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 anladım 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 galiba. Evet, e, bir dakika.
Aha.
Zıpla. Zıpla, elini çırp ve sonra koş. Şimdi de sallan ve dön. Evet.
Hadi şimdi zıpla. Çılgın gibi sağa sola.
Hadi el çırp. Hareket etmek mutlu eder. Hadi koşalım. Önce hızlı, sonra yavaş. Hadi twist yap.
Oh.
Baştan aşağı iyice sallan. Her şeyi başarabilirsin, bil bunu. Hiç durma, hadi.
Aa. Harikasın Sportaküs. Bunu arkadaşlara da hemen anlatmam lazım. Sonra görüşürüz. Sağ ol.
Görüşürüz.
Çocuklar, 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 çocuklar. Ha.
Ne? Bunlar spor yapıyor. Raketler, sopalar, toplar, oyuncaklar her yerde.
Çocuklar, haberler harika.
Ay, ay.
Beni dinleyin.
Oo.
Oyun oynamak için oyuncak şart değil.
Hı. Ha?
Evet.
Hı?
Tabii ki şart.
Aa.
Badminton'ı raket olmadan nasıl oynayacaksın ki?
Evet.
Ha, ben öyle demek istemedim.
Beyzbolda topsuz oynanmaz.
Aynen öyle.
Hı, ben bunları kastetmemiştim.
Anladın mı şimdi?
Yani demek istediğimi...
Ziggy, oyuncaklarımız olmadan hiçbir şey oynayamayız.
Ha?
Aa! Eğer oyuncaklarını alırsam oynayamazlar. <laughs> Ve o spor bilmem ne denen adamı da buradan yollarsam kasabadaki oyuncakları kurtaramaz. <laughs>
Pekala. Ha.
Güle güle.
Heh.
Hı.
Evet, hazır mısın?
Tamam.
<laughs>
Robbie'nin oyunu başlıyor. <laughs> Mükemmel. Ama önce bir test etmek lazım. <laughs> Ne? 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 Oh! Çalıştı. Ben bir dahiyim.
Hmm. Ah evet, bugün gerçekten de harika bir gün.
Hı hı. Evet, böyle bir günde hiçbir terslik olamaz. Ah.
Başlayalım. Mesela Çin'den. Sonra Fransa'ya gidelim. <laughs> Çekil. <laughs> Çin'e merhaba diyelim. Merhaba Fransa.
Ha, ha. Vay be, bu da neydi?
<laughs> Oh, oh, oh. Ah, ah. Birinin başı dertte. Aa, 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 aa.
Ah! Wafer, neler oluyor?
Ve kötü planımın son adımı olarak... <laughs> Merhaba. Tembel kasaba geliyorum. Oyuncaklarınızla vedalaşın. Hem de temelli.
Aa. Alın bakalım. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Biri gitti, biri kaldı. Paris, Fransa.
Ha? Beyzbol eldivenim. <laughs> Ben de her yerde seni arıyordum.
Ne? Aa! Ha! Ne? Aa! Vay canına.
İşe yaradı. İşe yaradı. Elveda oyuncaklar.
<laughs>
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Hazır mısın?
Evet, her şeyi hazırım. En iyi atışını yap.
Aa, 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 raketim.
Ah.
Aa! Stingy'nin raketi.
Hmm.
Hmm.
Ah, nihayet, nihayet. Bu hamleyle kazanacağım bayan bizim hadi.
Oo.
Şah! <laughs>
Oh! Başkanın satranç tahtası.
Birinin başı dertte. Tembel kasabada.
Bayan bizim hadi neler oluyor?
Bilmiyorum, gidip öğrenelim.
Devam.
Neler oluyor? Bunu öğrenmeliyim.
Evet.
Aa, olamaz. Dev bir mıknatıs topu bu. Aa, ve yürüyor.
Ah, her şey gitmiş.
Ha. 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 Oh, basket potası bile gitmiş baksana.
<laughs> Olamaz. Herkes iyi mi çocuklar?
İyi mi? Evet ama çok tuhaf bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Aman tanrım.
Daha çok enerji lazım. Spor takviyesi. Halat. Kapı.
Ah!
Sportaküs, bütün oyuncaklar gitti.
Evet.
Geç kaldım.
Oo.
Diğerlerine söylemeliyim. Evet.
Üzgünüm.
Çocuklar çocuklar, oyuncaklara ne olduğunu ben biliyorum.
Biliyorsun ha?
Söyle Ziggy, söyle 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 söyle. Oyuncaklarım nerede?
Hı? Oyuncaklar şuradaki dev mıknatıslı topa yapıştı.
Oo, bir tane daha.
Ha? Evet.
Gelin çocuklar.
Hadi hadi biz de gidelim.
Hadi çabuk.
Oyuncakları geri alacağız.
Evet. Koş Sportaküs, koş.
Ne? Oradaki de kim?
Çocuklar gelin gelin.
Neler oluyor?
Hadi Sportaküs.
Sıkışmış bunlar.
Ne?
O.
Ya,
O.
Evet.
Git buradan, git git. Hayır.
Olamaz, onu ezip üstünden geçecek.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ee, neler oldu böyle?
İmdat! Hayır, imdat! İmdat!
Elimi tut.
Ah!
Ha?
Ah!
Aa, Robson.
Robbie Robson.
Merhaba.
Ah, yine mi bu adam?
Şey, birazcık.
Biliyordum.
Oyuncakların çoğu kırılmış.
Ah!
Oo, olamaz.
Peki nasıl oynayacağız şimdi?
Ah! Ah! Ah, benim bir fikrim var. Bekleyin, e, beni bekleyin.
Tembel kasabada artık oyun yok. <laughs>
Durun! Sportaküs!
Ne, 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 ne?
Hatırlayın. Sportaküs ne demiştin? Oynamak için oyuncak şart değil.
He?
Aynen öyle.
Evet.
Ah, böyle ne yapıyor bu ha?
Oyuncaksız olur mu?
Zıplayabiliriz.
Evet.
El çırparız. Koşarız.
Hayır, hayır.
Ve sağa sola sallanırız.
Hadi sallan, hadi sallan ha.
Evet, harika.
Evet.
Evet.
Bing bang digi
Digi dong, komik sözler söylerim ben dansla. Dansla. Bing bang digi digi dong, her anlama gelebilirler. Kalk hadi dans etme vakti. Dimdik durmak en eğlencelisi. Hiç durma, kalk kalk bir zıpla. Dön çevrende çiftleri birlikte.
Bir dahiyim.
Birlikte, birlikte. Çapraz döne döne, tek amacımızdır eğlence. Evet.
Ne berbat bir gün. Hı. Haftanın geri kalanında kolumu bile kaldırmayacağım artık. Aa, pasta varmış. Ne, ama neden böyle oynuyorsun? Ha, ha. Neler oluyor? Ha, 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 o, e, a, o, e, yapma. Ah!